Merhaba, hoş geldiniz. Daha önce TC kimlik numaralı seçmeli ders formu hazırlamıştık Google Form kullanarak. Burada TC kimlik numaralarını kalıp haline getirdiğimiz Excel sayfasındaki formül kullandığınız Office sürümü sebebiyle bazı bilgisayarlarda çalışmamış durumda. Ben bu formülü Office 365'te yapmıştım. Ama Office 2016, 2010, 2007 gibi sürümlerde çalışmamış. Sadece 365 ve Office 2019 kullanan kişilerde bu formül çalışmış. Bu formülün hatasız bir şekilde çalışması için alternatif bir yöntemi göstereceğim bu videoda. Bunun için Google'ı açıyoruz. Google'a e-tablolar yazıyoruz. Google e-tabloları kullanacağız yani bu işlem için. İlk sırada çıkan Google e-tablolar ücretsiz seçeneğine tıkladık. Buradan Google e-tablolara git diyoruz. Bunu kullanabilmek için, yani Google e-tabloları kullanabilmek için bir Gmail hesabınızla sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Ben giriş yaptım daha önce. Buraya geldiğinde boş bir tane tablo açıyoruz. Bu şekilde karşımıza tıpkı Excel'deki gibi bir sayfa geliyor. Yine burada karşımıza. Bu sayfalarda biz aynı Excel'deki gibi bir işlem yapacağız. Şu şekilde ekranı biraz büyüteyim. Daha önceki kullanmış olduğum TC kimlik numaraları Excel'deki temsili TC kimlik numaralarını Excel'den seçip kopyala diyorum. Gelip burada tarayıcıma bunları yapıştır diyorum. Ctrl V seçeneğini kullanmamı istiyor. Ctrl V ile gördüğünüz gibi yapıştırdık buraya. Şimdi burada Google tablolarda kullanacağımız formülü yazıyoruz. Öncelikle şuraya bir eşittir yazıyoruz. Bu formülü ben içeriğin altına yine metin olarak ekleyeceğim. Oradan alıp kullanabilirsiniz. Büyük harf kullanacağız. Text join çıktı zaten. Şu text join'i aldık. Text join. Tırnak işareti. Şuradaki simgemiz, klavyeden ben bunun kısa yolunu bulamadım maalesef. Şuradan onun için kopyalıyorum. Bu simgemizi aldık. Yani kalıptaki aralığa girecek olan simge. Yapıştırdım. Yine tırnak işaretine bastık. Noktalı virgül true şeklinde bir ifademiz var. Onu yaptık. True'den sonra yine noktalı virgül. A1'den başlıyordu değerimiz. A1 2 nokta. Artık kaç satır varsa sizde. Örneğin A200 diyelim. Ben de A200 yok tabi de şu an A28 29'du yanılmıyorsam. A28'e kadar gidiyor bendeki. A28 yazdım. Gördüğünüz gibi tıpkı Excel'de yaptığı gibi bu işlemi yaptı.
Oluşturduğumuz kalıbı kopyalayalım. Ardından formumuzu açalım. TC kimlik numaralı doğrulama kısmıydı malum. Şuradan öbür değeri silip, benimkinde zaten değer vardı, sıkıntı yoktu. Sizin için tekrar göstermiş oluyorum. Yapıştırdığımızda herhangi bir sorun olmayacak. Aynı formül için TC kimlik numarasının belli bir alanını, belli bir rakamını alma yolunu göstermiştim. O da bazı Excel'lerde yine hata veriyor olabilir. Onu da e-tablolarda şu şekilde gösterelim. Eşittir koyduk. Burada da mid olarak geçiyor bizim parça al. Parantez A1'in A1'deki değerimizi ne yapsın? İki noktayı koyduk. Birinci karakterinden başlayıp yine iki nokta koyduk. Beşinci karakterine kadar al diyoruz. Parantezi kapattık. Gördüğünüz gibi birden 5'e aldık. Yine burada da formülü aşağı doğru sürükleyip bu işlemi yapabilirsiniz. Benim TC kimlik numara, temsili TC kimlik numaraları malum hepsi aynıydı. Onun için şuradan son rakamları farklıydı. Dördüncü karakterden 8 rakam alsın diyeyim ki farklılık ortaya çıkmış olsun. Yine ne yaptık? Üstten aşağı kopyaladık. Şuradaki formülümüzü bu sefer alırız. Text join formülümüzü. Şu hücreye geliriz. Burada nereden? B'de gördüğünüz gibi B2'den başlıyor benimki şu an. B2'den B28'e kadar. Evet, bu sefer gördüğünüz gibi son 8 karakterlerini birleştirmiş oldu. Bu sefer de bunu alır. Yine aynı şekilde buradaki TC kimlik no doğrulamalı kısmına yapıştırıp formumuzu çalıştırabiliriz. Excel'de hata alanlar bu yöntemi kullanarak çok kolay bir şekilde formüldeki hatalarını giderebilirler. Bu formülleri web sitemdeki ilk paylaştığım içeriğin alt kısmına not defterinde ekleyeceğim. Oradan alıp formülleri kullanabilirsiniz. Kolay gelsin.